Gözlerin gözlerime değince Felaketim olurdu Ağlardı Beni sevmiyordun bilirdin Bir sevdiğim vardı duyardın Çöp gibi bir olan, ipince, Hayırsızın biriydi fikrimce Ne vakit karşımda görsem Öldüreceğimden korkardım Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit Maçka'dan geçsem, Limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklıma alırdı. Sessizce bir cigara yakardım. Parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerini eğerdin, bakardın, şürdüm içim ürperirdi. Felaketim olurdu, o. ağlardım. Akşamlar, akşamlar bir roman gibi biterdi. Cezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin, benzin mum gibi giderdin, sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce, Kültümü cenazeye benzerdi. Ele seni kollarına aldı mı, o oh, felaketim olurdu, ağlardım, ağlardım.